Evet arkadaşlar, Biricik hepsini yiyemedi haklı olarak. Ondan o yüzden bir puanı, bir tane yiyemediğin için o bir tane puanı indiriyoruz.
Oley, ben birinciyim.
Hayır, onu koyuyoruz ama oraya 4 olarak yazacağız. Evet, şimdi tekrar taş kağıt makas arkadaşlar.
Ben yine kendiminkini açayım çünkü...
Açarız onu sonra.
Tamam.
Hadi başla. 1, 2, 3.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Oy! Kuzum benim. Evet, ilk sen seçiyorsun.
Şimdi alacağım.
Evet.
İnşallah. Bir.
Bir, sen alıyorsun.
3.
Ben alacağım.
3. Yani sen...
Ben bunu yapacağım.
Zor açacağım.
Evet. Birinci tabaktan, bir numaralı tabaktan Biricik 3 tane yiyecek. Baba 3 numaralı tabaktan inşallah
3 tane yiyorum buna. De.
3 tane.
3 tane.
Efendim.